Premier Lig tarihinin en iyi 11'ini kuruyoruz.
Çok zor ya. Yani bakalım ne yapacağız.
Kaleciyle başlıyoruz. Cech, Van der Sar, Schmeichel.
Baba Schmeichel. Peter Schmeichel.
Sağ bek Gary Neville, Trent Alexander-Arnold, Kyle Walker.
Trent Alexander-Arnold.
Stoperler 4 adayımız var. İkisini seçmeni istiyoruz abi. Van Dijk, Ferdinand, Kompany, Terry.
<laughs> Ben biraz gelenekçiyim. Terry Ferdinand. Bence mükemmel ikili.
Sol bek Ashley Cole, Patrice Evra, Irwin.
Ashley Cole. Ashley Cole.
Orta saha Gerrard, Scholes, Yaya Toure.
Oy. Üçünü de çok seviyorum. Gerrard. Gerrard.
Partneri Lampard, Vieira, Roy Keane.
Skor. Hem skor hem istikrar. Frank Lampard.
10 numara Rooney, De Bruyne, Bergkamp.
Of. Şimdi De Bruyne istatistik. Evet. Aynı zamanda estetik. Bergkamp yani kusursuz bir oyuncuydu. Ama Wayne Rooney Premier Lig demek sanki. Wayne Rooney attığı goller, asistler, hırs, kaptanlık. Rooney diyeceğim. Çok zorlandım. Çok zor. Kızmayın ama Rooney.
Sağ açık Salah, Beckham, David Silva.
<laughs> Yine çok zor ama ben Salah demek istiyorum.
Sol açık Cristiano Ronaldo, Eden Hazard, Ryan Giggs.
Ronaldo varsa Ronaldo'dur. Cristiano Ronaldo.
Forvet Alan Shearer, Agüero, Thierry Henry, Harry Kane.
Yok artık. Shearer saf golcü ya. Shearer istatistikler zaten ortada. Kane gidince hatta sevinmişti. Henry'i sol önde de kullanabiliriz mesela, değil mi? Yani Alan Shearer, Alan Shearer diyorum.